Evet sevgili metabolik balansçılar, bugünkü konumuz metabolik balans ve osteoporoz. İlk önce osteoporoz nedir? Osteoporoz, kemik kütlesi ve kemik içi yapının hızlı yıkımı sonucunda kemik yoğunluğunda azalma ve buna bağlı olarak kırılmaya yatkınlık oluşmasıdır. Osteoporozun önlenmesi açısından vücuttaki D vitamini düzeyinin düşük olmaması gerekmektedir. D vitamini eksikliğinde sadece osteoporoza yatkınlık artmaz, yağ yakımı da azalır. Osteoporoz oluşmasında genetik yatkınlığın ve hormonal faktörlerin yanı sıra kemikler üzerine binen mekanik gücün azalmasının ve beslenmenin de önemli bir rolü vardır. Ne demiştik? Metabolik balans beslenme ve metabolizma programının kilo kontrolü ve metabolizma düzenlenmesinin yanı sıra özellikle beslenmeye bağlı sağlık sorunu yaratabilecek bazı durumlarda ve bazı hastalıklarda olumlu sonuçlar alınmasına yardımcı oluyor. Derlediğimiz bu bilgiler tabii ki mutlak ve sınırlı değildir. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sevgiyle kalın.